Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün payday 2 oynuyoruz. Yanımızda Veli var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün seri seri görevleri bitirip item düşürmeye çalışacağız.
Bildiğiniz üzere en kısa yapılan heist Ukraine Job. Direkt 30 saniyenin altında falan. Yani yaklaşık 30 saniyede bitiyor zaten. Bunun için bir başarım bile var.
Evet.
35 saniye altında yapınca başarım geliyor. Hemen ready ver, başlayalım hızlıca.
Ben ready'mizi verelim.
Seri seri yapalım. Şimdi direkt maskeyi takıyoruz arkadaşlar hiç oyalanmadan. Ondan sonra ECM'yi koyuyoruz. Allah. Bu arada nasıl hem ECM hem de C4 aldın diye sorarsanız onu bir skill sayesinde yaptım. Oradan mı çıktı o? Ben ECM koyacaktım. Heh.
Bakın.
Ve 32 saniyede bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Her gün bir tane item veriyor. Genellikle birinci işte veriyor. Her gün yani bir tane garanti çıkıyor ama. Nuri abimiz katıldı aramızda. Gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı. Hemen ikinci.
Genellikle pazar. Şaka lan şaka, nereden bileyim.
Devam
Nuri abi, sana çok soru geliyor. PUBG videosu ne zaman gelecek diye. Aslında gelmiyor öyle bir şey de, çaktırmayın.
Çaktırma çaktırma. PUBG videosu en yakın zamanda üstünde uğraşıyoruz.
PUBG çalışmalarınız devam mı ediyor?
Atomu parçalıyor. <laughs>
Üzerinde çalışıyoruz. Yani güzel PUBG videosu gelecek.
Nur abi oyun oynamasan da sohbetin soruyormuş. Öyle diyorlar.
Yes.
Yes. Nuri abi, senin Assetto Corsan var mı?
Yani yok.
Artık var. Bak Steam'e.
Bakayım.
Hediye ettin mi Nuri abiye de?
Şakalan daha değil. Atayım birazdan.
Oğlum saat 20'de bitiyordu indirim ama.
Yalan.
Öyle değil mi?
Arkadaşlar din dersim var.
Abi 9'da da olabilir.
Sen kolpa yapıyorsun ya, ben anladım.
Biraz din öğreniyor.
Burada değil.
Tamam. Bir tane de şunu al.
Din zormuş ya.
Bekir boş gitmiyor.
Tabii oğlum.
Ya da biz bilmiyoruz dini.
Ben dinimizi öğretirim de. Şimdi videodayız.
Din dersi mi var Nuri Bey?
Evet.
O da iyiymiş oğlum. Evet.
Hiçbir yerden skin çıkmıyor, onu fark ettin mi? Üçünden de yani.
Arkadaşlar en yakın zamanda Payday indiriyorum. Çalışmalarım devam ediyor. Payday bende de videosu gelecek, belirteyim.
Oo.
O Nuri abi aramıza katılacak yakın sürede. Ve Assetto Corsa alalım dedik bugün. Eğer bilin ki video gelirse
Umarım bilgisayar kaldırır.
bilin ki
Bilgisayar kaldırmazsa pazartesi günü adalet yerini bulacak.
Kaldır kaldır. PD.
Payday'i kaldır arkadaşlar. Zaten Nuri'nin muhabbetinde biliyorsunuz saran bir şey. Videolar daha eğlenceli hale gelecek.
Ya Assetto Corsa, yani video gelirse bilin ki Assetto Corsa hoşumuza gitmiştir.
Arkadaşlar
Gelmiyorsa iade etmişizdir.
videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında yazan adresten de Discord'umuza gelebilirsiniz.
Nur Bey ayarladı onları bu arada.
Bizimle beraber oyunlar oynayabilirsiniz.
Emek verdi. Koş.
Discord YouTuber sunucusuna mı çevirsek?
Yes yes.
Yapalım mı arkadaşlar öyle bir şey? Yorumlarda belirtebilirsiniz.
Ama 31 like gelirse yaparım.
Tamam. 31 like.
Kızlar anlamadı bu arada.
Bu videonun hedefi. Buraya koyarsın Bekir.
Yok, editlemeyeceğim bunu.
Ha. Tamam o zaman koymazsın ama onlar zaten
Seri video atalım dedin ya.
Arkadaşlar editsiz samimi bir video olacak bu.
daha fazlasını atacaktır biliyorum.
Belirtin.
Dark Purple Purple.
Bir tane car shop mu yapsak ya arada?
Müziği beğenmediyseniz
Hızlıca.
<laughs> yapamıyoruz ki.
<laughs> Lan nasıl yapamıyoruz?
Yapalım lan gel.
Dur bir el daha yapalım bunu.
Biz car shop yapamayalım.
KB'yi yürüyoruz hocam.
Lan.
Hoca KB'yi sordu da onu biliyorum arkadaşlar yani.
Şey değil mi oğlum? Minaresi olan. Yok o değil lan.
Delik olan. Deliği var.
Lan. Musalla taş deniyor ona. Evet o da bir şey var böyle.
Heh.
Arkadaşlar bu arada
Taş gibi bir şey.
Evet evet.
sokağa çıkma yasağı geldi arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun yani.
Evet hafta sonu full tryhard video çekeceğiz. Eğlenceli videolar takipte kalabilirsiniz. Alttaki zile basarak bildirimleri açın.
İşte yani dışarı çıkmayın. Arkadaşlar dışarı çıkmayın yani. Sonra Dora Özsoy gibi
Arkadaşlar
Evde
340 bin lira
sevgili olmak isteyen varsa yoruma yazsın. Ben istemiyorum. <laughs> Ben istemiyorum da.
benimle ne olmak istersin?
YouTube yorumlarından tanıştık aynen.
Oğlum o atan story'yi şey yeni mi yapmış?
Ben istemiyorum ama siz yorumlara yazın.
O gün yapmış değil mi? O story'den sonra.
Bilmiyorum, internetten gördüm.
Ne olmak istersin?
Tanıdık aracılığı ile.
Benimle ne olmak istersin?
Yazık kafana.
Arkadaş, sevgili.
Atalım beraber. Herkes atsın aynı anda.
Atalım.
Lan oğlum. Atılmaz ya.
Ama akrabaları engellemek lazım. Yok atılmaz ya.
İddiaya girelim.
Veli şey görse senin.
Hangimiz daha çok evet. Allah çarpsın. Bak en az 5 kişi evet'e basar kızlardan. Yemin ederim bak. Girebiliriz iddiaya.
Veli abim bad boy.
Deneyelim lan beyler hadi.
Ben de kimse basmaz.
Yok oğlum denenmez ya.
Benim kimse basmaz ya.
Aga be Nuri.
Eğer şey yaparsan şakayı da falan yazarsan yanlışlıkla basmışım gibi bir tepkiye maruz kalabilirsin.
Ben şey yapacağım. Benimle ne olmak istersin? Arkadaş sevgili arkadaş kısmını en sola açacağım. <laughs> Çok mantıklı değil mi?
Yes yes.
Hadi yapalım.
Sevgili kısmını da kocaman yapacağım.
Komik.
Buradan güzel kızlar bana yaz.
Oylamadan geçmeyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar size hemen bir kız düşürme taktiği versin Nuri abimiz. Nuri abi.
Öncelikle kibar olacaksın.
Bir dakika bir dakika, oyunu sesli kısmam lazım.
İnce düşüneceksin.
Yok, sert olacaksın.
Dur bir dakika bir dakika, tekrar söyle.
Nuri bilmiyor bu işi.
Tekrar söyler misiniz Nuri Bey?
Kibar olacaksın, ince düşüneceksin.
Evet.
Gerektiğinde de sert olacaksın ama o kadar da götünü kaldırırsan olmaz.
Öyle diyorsun.
Ve konuşmana bağlı. İyi konuşursan zaten olmuş.
Evet.
Peki bad boy'ları düşüyorlar diyorlar genelde böyle.
Yok, nadir o, nadir.
Bad boy nadir. Ama düşenler var yani.
Beceremedik ha.
Hop, o guard mı? Evet. Guard'ı buldum ben. Guard öldü.
Guard değildir o, müdürdür.
Ay şey, guard demişim ya, müdür. Müdürü kendi...
3 tane guard yan yana geliyor.
Uuu, ben kaçıyorum oradan.
Gardiyan.
Benim de kaçmam lazım. Ama göründüm.
Ben bire...
Ay 3 guard
Oha oha.
Gardiyan.
birden gördü.
Vur üçünü, üçünü de vur. Tamam, hallederiz aga bunları, sıkıntı yok.
Oğlum niye 3 guard birden yürüyor? Ya bu ne ya?
Oğlum bir şey olmaz bak, biri gelmediği sürece hiçbir şey yok bu arada. Direkt şu içeri odaya atarız.
Neyse, kolay görev zaten arkadaşlar.
Oraya atmasan. Ona cevap veriyorum, sen şey yap ha.
Pager aldırıyorum dur.
Aferin oğlum. Bak şuraya sok, şuraya şuraya şuraya.
Nereye atalım?
Direkt manager. Tamam, bundan sonra hiçbir şey olmamış gibi. Lan 3 tane guard niye eksik diye sorarlarsa.
Niye 4 tane ölü var lan?
Ben bir de müdürü vurdum ya. Dur dur, şu görmesin.
Yürüyor. Amına koyayım. Şunu vur.
5 tane ölü var artık.
Onu uçurtman lazım.
Lan hayır.
Kelebek.
Ah! Oo, görmedi, kör. Lan kadın niye yerde yatıyor? Tamam.
<laughs> İsim?
Jarson Daniels. Daniels. Bu değil. Orada mı?
Ah.
Ben aşağı uçan Türk. Lan uçmayı deneyen bir tane Türk vardı. Kimdi o?
Hazarfen Ahmet Çelebi.
Hah, buldum.
Ben bu bilgiyi nereden biliyorum amına koyayım?
<laughs> Harbi senin gibi bir adam bunu nasıl biliyor, bir şaşırdım.
Öyle deme kardeşim, şimdi ayıp oluyor Allah.
Oğlum o nasıl öldü?
Üzdüm.
Biri diyor ki uçmayı denerken öldü.
İdam.
İdam idam.
Yapmayı deniyorsun diyor, idam ediyorlar.
Osmanlı değil. Osmanlı da olabilir,
Kim ölmüş? Kim öldü?
Osmanlı Osmanlı oğlum, manyak mısın Osmanlı?
bilmiyorum valla.
Kim ölmüş?
O bilgiye cahilim biraz. Hazarfen Ahmet Çelebi.
Şey,
Ha, anlatıyorum. Galata Kulesi'ne çıkmış adam. Bak Galata. Galata değil oğlum. Galata un.
ne olur dark meme yapmadan anlat bak bunu, yoksa
Neyse. Galata Kulesi'ne çıkmış, tamam mı adam?
Hapse girmek istemiyorum Nuri ya.
Böyle kanat yapmış.
ben de.
İlk önce kendi atölyesinde kanatlarını yapmış. Böyle uçmak için. Mühendis gibi bir şeymiş şimdi adam. Hazarfen Çelebi beyefendi yani. Çıkmış Galata Kulesi'ne.
Bu bitirsin, bir Mimar Sinan hikayesi geliyor.
Atlamış. Atlayınca da açmış kanatları.
Evet.
İşte süzülmüş gitmiş. İnmiş böyle, halk görmüş tabii bunu. Şikayet etmişler.
Ne diyor oğlum?
Demiş sen Allah'a şirk mi koşuyorsun falan diye.
Uçuyor diye şikayet mi etmişler?
Doğru. Doğru hikaye bu arada. Daha geçmiyor.
Sonra dalga geçmiyorum, doğru.
Ben de aynısını attım ya.
Sonra devlet de bunu idam etmiş, öldürmüş.
Direkt ECM atıp gidelim mi?
Aç. At. Koşacağım.
Attım. Aşağı direkt atla, cam kırma. Mimar Sinan hikayesi anlat oğlum. Bir tane.
Evet, şimdi Mimar Sinan hikayesi anlatalım araba sürerken aynı zamanda.
Bir gün Mimar Sinan camide oturmuş, nargile içiyormuş.
Şöyle oluyor.
Onu anlatacaksın değil mi?
Yok yok, o değil, o kötü.
<laughs>
Aga bir gün Mimar Sinan işte yine böyle bir cami gibi bir şey yapıyormuş. Böyle her şey hazırlanmış bitmiş neredeyse, tamam mı? Minareyi falan dikmişler. İki tane velet böyle 12-13 yaşına gelmiş. İşte konuşuyorlarmış çocuklar aralarında, demiş ki bir tane. Oğlum bu cami niye yamuk minare? İşte demiş aralarında harbi yamuk lan falan, yamuk duruyor.
Evet.
İşte demişler böyle böyle niye yamuk falan. İşte zaten yamuk olması mümkün değil, yoksa açık ayarsa zaten direkt yıkılır. Mimar Sinan bunu biliyor. Ama işte yamuk değil derse de çocuklar halka yamuk diyecek. İşte Mimar Sinan'ın mimarlığı köklenecek falan. Mimar Sinan da bir akıl oyunu yapmış. Demiş ki çalışanlara.
Takla attım. Veli takla attım. Beni al.
Evet, fark ettim.
You can't exit.
Atla.
You are blocked.
Çık, gidiyorum o zaman. O zaman daha gitmek yok.
Ben kaldım. Ben nasıl çıkacağım? Bana vurman lazım arabayla. Lan kaldım burada. Oo. Tamam. İndim ben bundan.
Yetişebilir miyiz?
E ne demiş Mimar Sinan?
Yanına bineceğim, yanına bineceğim, yanına bineceğim.
Onu anlat. Ben onu merak ettim.
Heh, sür sür.
Dur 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 şu an.
Arabayı koyma, direkt bitirmeyeyim.
Bunu yaparsak yani biz harbi iyi oyuncuyuzdur bunu yaparsak.
Aslında koyarsın arabayı.
Arabayı da koyarsak daha iyi oyuncuyuzdur.
Koy koy. Koy. Oğlum bak bir yere çarpmadan. Ah, uy.
Oy!
Evet, hikayene devam et.
Abi şimdi hikayenin devamını işte demiş ki Mimar Sinan çalışanlara, böyle işte inşaat işçileri varmış. Demiş ki şu minareye birer tane halat bağlayın demiş. 3 kişi geçmiş halatın başına. Nereye doğru yatık çocuklar demiş. Çocuklar demiş sağa doğru yatık. İşte ya bağlamışlar ipi böyle çekin demiş. Çekmişler falan. Mimar Sinan demiş ki çocuklara yaptık demiş. Çocuklar da aa harbi düzeldi falan demiş. Çocuklar gitmiş sonra. Hikaye burada bitiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Aşağıda belirttiğim IBAN'dan bana para şakalar.
<laughs> Nuri.
Videoyu beğenip yorum atmayı bir de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kapat.
Bay bay.